Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Among Us sadece Imposter oynayacağım. İyi seyirler. Yani ben imposter olduğum yerleri kayda alacağım.
Take me in the smoke, let me go.
Siz de benim imposter olduğum yerleri izlemiş olacaksınız. Şimdiden iyi seyirler.
In the black of night,
Evet arkadaşlar, imposter olduk, hadi başlayalım.
your mind.
Az önceki konuşmadan sonraki ilk girdiğim elde imposter oldum bu arada.
Just to miss every
Kaydı durdurmasaymışım şu an güzel gidiyormuşum.
looking eyes oh, oh, lost control.
Şöyle. Bastık mı? Sen oraya gitmem dercesine şöyle aşağı doğru gidelim.
Paradise with
Çok gidelim aşağıya doğru.
oh, oh, in the dead of the
Şöyle gidelim aşağıya doğru. Allah çok iyi ya.
Let the darkness take control.
Evet. <gasps> Dur, ben pink diyeceğim, o da gidecek, tamam mı? Pink.
Let the darkness take control.
Pink.
Darkness take control.
Pink.
May the darkness take control.
Ee, pink.
Take me in the smoke, breathe me in and let me go.
Killer in front of me.
Sink to your heart to find you.
Lan oğlum.
Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes.
Pink yazmış işte.
Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, in dead of the night,
Oğlum adamlar ayaküstü geçtiler ya. Black ne diyor? O.
teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control.
O. Mesaj gelmiş.
May the darkness take control.
Aa, ben o yazısını gönderdim mi? Of. Hadi ya. Hadi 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 hadi. Oğlum ben de adam keseceğim, hadi ya. Bekliyoruz arkadaşlar. Ben o sırada hesaplıyorum.
The world has been broke down. The world is just announced. Final time is now.
Neyse, gönderdik ona.
The final time to bow. But I will not get down.
Şimdi zannedecekler ki siyahla turuncu oraya oy verdiği için ben hangi renktim?
For you can't force me now. Awakening is clear.
Heh, siyahla turuncu oraya oy verdiği için kesinlikle siyah imposter diyor.
I could show you how. I could show you how to fight them.
Ne ya, o tarafta konuşalım ya.
I could show you how to defeat the night.
Risk almayacağım tamam zaten. Oraya yok. Yok, oraya yukarı. <gasps> Ana zaten çıkmayacaktım. Nat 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 nat. Olsun, çaktırmadım. Şimdi e, kırmızı temiz diyor. <laughs> Kırmızı oyundan çıktı. Ay. Tamam. Böyle değil mi lan? Aa, dur lan. In I A in the Orange. Ha, self report orange. Aa! Bu bana verdi, bu buna verdi. Ana! Oğlum diğer el ikimizi de beni atacaklar lan.
The world has been broke down. The world is just announced. Final time is now. The final time to bow. But I will not get down.
<laughs> Dur dur dur, gidecekler nasıl olsa, dur.
For you can't force me now. Awakening is clear.
Bu beyaz bana vermişti değil mi?
I could show you how. I could show you how to fight them.
Dur bir saniye. Dur lan, daha kaç kişi var? Aa, oyun dondu.
I could show you how to defeat the night.
What? What? Oo!
Ne oluyor lan? Ok. Ok. Tamam arkadaş ya. Kesin mi lan bunu? Kesin. Neyse dur lan, kazansın hadi. Aa, ne oldu lan? Ana. Aa. Oğlum birebir kalınca hani yenil yeniyorduk? Oo. Ne oluyor ki? Acaba beyaz hile miydi? Oyun da dondu. Aa. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da diğer videolarda görüşmek üzere. Ne olduğunu anlam veremedim. Yeni gelen güncellemeyle birebir kalınca bir şey oluyor mu? Onu bir söyler misiniz bir?
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit.
Birebir kalsak yine imposter yener. Aa.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit.
Allah Allah. Allah Allah.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit.
Ben kaldım böyle ya. Olmaz ki böyle.
Versace on my wrist, baby, make a wish.
Anlamadım. Dur çay yudumlayalım.
You could sell your Rari, but you can't afford my outfit.
Neyse arkadaşlar, diğer videolarımda, diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalımın üstüne basıp diğer videolarımı da bakabilirsiniz. Oynatma listeleri olarak ayırdım. Ee, bilgi verme konusunda Discord, WhatsApp nasıl yüklenir falan, ondan sonra Bandicam olaylarını falan koydum. A- Among Us, Among Us videolarını koyuyorum. Brawl Stars videoları falan var. Dün atmış. Dün değil, ondan önceki attım Brawl Stars videosunu. Dün attım yok. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your